Merhabalar, bugün de yollardayız. Bugün İstanbul Kitap Fuarı'na gidiyoruz. Evet, fuar alanına geldik ve imzamıza başladık. Evet, tüyap İstanbul Kitap Fuarı'ndayız. Semerkand standındayız. Yanımızda Muharrem Bayır abimiz var. Ee, Muharrem abimiz Semerkand'ın e, fuar organizasyonlarından e, sorumlu abimiz. Yani şehirden şehire kitap fuarlarını dolaşıyor e, bizim için sağ olsun.
Evet.
Abi şimdi siz dediğim gibi şehirden şehire geziyorsunuz, dolaşıyorsunuz. Farklı yerlerde farklı kitap fuarlarına şahit oluyorsunuz. Bu sene nasıl geçiyor fuarlar tam bu salgın sonrasında?
Evet. Bu e, salgın sonrasında kitap fuarları biraz ilk aşamalarda, ilk ilk fuarlarda bayağı yoğun bir teveccühle karşılaştık.
Hı hı. Evet.
E, lakin e, kitap fiyatlarından dolayı insanlarda e, biraz e, çekinceler oluştu.
Hı hı.
İşte üç kitap alıp beş kitap almak niyetiyle gelenler işte bir iki kitap alıp e, geri dönmek zorunda kaldı.
Evet.
Hani yayın sektöründe de diğer yayıncı arkadaşlarımızla, diğer yayıncı bu işi yapan abilerimizle de bu konuyla alakalı konuşmalar yapıyoruz.
Hı hı.
Hani baktığımız zaman hani enflasyon oranında aynı bir e, kitleye ulaşılmış olsa da e, kitap adet noktasında birazcık bir düşüş var.
Evet.
Yani şuraya bağlayacağım.
Hı hı.
E, kitap alımı noktasında e, adet bazında biraz e, düşüş yaşandı ne yazık ki.
Evet.
E, fuarlara evet.
Genelde öyle oluyor zaten abi. Böyle insanlar biraz e, darlığa düştüğü zaman ilk kitaptan vazgeçiyorlar.
Aynen. Yani kitap önce kitaptan vazgeçiyorlar aslında ama ruha hitap ediyor kitap.
<laughs>
Hani yemek yiyoruz, çay içiyoruz, o bitiyor ama kitaptan aldığımız gıda bitmiyor hemen.
Evet. Aha. Doğru.
O bize katkı sağlıyor. Fuarlar Anadolu'da neredeydik? Bursa'yı yaptık, Samsun'u yaptık, Osmaniye, Gaziantep, Kahramanmaraş, Erzurum, e, hala devam eden fuarlarımız var.
Hı hı. Devam edenler var bir yandan.
Hani buraların hepsinde e, olmaya gayret gösteriyoruz.
Evet.
E, hani insanların hem dini tasavvufi yayınlara hem muhafazakar görüşlü e, kitap yayıncılığı yapan yayınlara hakikaten bu zamanda çok ihtiyaç var.
Hı hı.
Bu doğrultuda yayınlarımızla temsil etmeye çalışıyoruz.
Eyvallah.
E, bu şekilde geçiyor. E, İstanbul Tüyap Kitap Fuarı üç yıldır yoktu.
Peki abi tüyap nasıl geçiyor? Evet.
E, şu an hafta sonu ilk cumartesi sakindi. Dün bayağı iyiydi. E, yani eski TÜYAP'ı biraz hatırlattı bana e, pazar günü olması münasebetiyle ama hafta içisi bile e, yoğun geçen bir fuardı.
Hı hı. Evet.
Lakin çok sakin.
Doğru. Bugün bayağı bir sakinlik vardı.
Yani aşırı bir sakinlik var. İnşallah böyle olmaz. Tabii dijitalin de etkisi çok.
<laughs> Doğrudur.
Özellikle hani Anadolu'da belki, yani İstanbul'da, büyük şehirlerde diyeyim, İzmir'de, Bursa'da, e, işte büyük şehirlerde insanlar artık internetten alışveriş yapmaya çok hayli alışmışlar.
Hı hı. Evet.
Ondan dolayı biraz ona bağlamaya düşünüyorum ama tam da emin değilim.
Hı hı.
Çünkü kitapları gelip okumadan, onlara incelemeden, dokunmadan seçmek zor oluyor.
Evet. Abi tüyap kitap fuarı, ben hep şey diyorum, valizli fuar diyorum. Buraya genelde e, özellikle gençler valizleriyle geliyorlar, kitapları doldurup gidiyorlar.
Evet, evet.
Ama bu sene e, valiz sayısı da azdı.
Kesinlikle. Az. Tek tük var yine, görüyorum böyle birkaç valiziyle gezen arkadaş ama e, önceden daha çok oluyordu.
<laughs> Evet. Eyvallah. İnşallah bu ilgi zamanla daha da artar. Eski seviyelere en azından ulaşır diyelim.
İnşallah. İnşallah temennimiz o yönde.
Eyvallah. Siz Cuma günü mü bitiyor abi? Pazar mı bitecek?
Pazar günü bitecek.
Pazar günü.
E, on bir, on birine kadar.
Tamam. on birine kadar tüyap Kitap Fuarı'ndayız.
Evet, tüyap Kitap Fuarı'nda bekliyoruz.
Tüm okurlarımızı bekleriz.
Tabii bekleriz efendim.
Eyvallah. Teşekkür ederiz.
Rica ederiz abi.